Boluspor Kulübü'nün şu anda yirmi altı nokta beş milyon T L geliri var. Gelirlerle giderler arasındaki fark da yaklaşık elli dört milyon T L. Şimdi arkadaşlar geçmişten gelen Boluspor Kulübü'nün on kişiyle mahkemelik ve üç kişiyle mahkemelik olmayan toplamda on üç futbolcuyla Boluspor Kulübü mahkemelik. Ee, on tane futbolcuyla davalarımız devam ediyor. dokuz tane futbolcumuz Sayın Necip Çarıkçı döneminden, bir tane futbolcumuz da Sayın Abdullah Abat döneminden. Bir de arkadaşlar mahkemelik olmadığımız ama eski dönemlerden borçlu olduğumuz üç, üç futbolcu arkadaşımız daha var. Bundan da iki tanesi Necip Bey'den kalma, bir tanesi de Abdullah Bey'den kalma. Bunlar da yaklaşık ortalama bir milyon T L borcumuz var. Arkadaşlar özet olarak on üç tane futbolcuyla sıkıntımız var. Bu on üç tane futbolcu zamanında ödenseydi hesaplara tek tek baktım, ödenecek tutar dört nokta dört milyon T L'ydi. Şimdi bakıyorum hani tabii burada e, mahkeme masrafları var, avukatlık masrafları var, yasal faizleri var. Minimum on iki milyon T L, maksimum on beş milyon T L arası bir ödeme yapmamız gerekiyor. Yani on iki milyon ödersek veya on beş milyon ödersek arkadaşlar bu yıllık bizim bir yılda federasyondan aldığımız paradan daha fazla para. Bir yılda burada otuz tane yöneticinin, Bolu halkının, işte iş adamlarının verdiği reklamlardan neredeyse daha fazla. Bir de kulübümüzün eski çalışanlarının ödenmeyen alacaklarıyla ilgili kulübümüze açtıkları davalar var. Bunların isimlerini açıklamak çok etik olmayacak. Burada yaklaşık arkadaşlar on tane arkadaşımız var. Biz bunların bir iki tanesiyle görüştük, bir iki tanesiyle anlaştık ama sekiz dokuz tane arkadaşımızla anlaşamadık. Bu personeller de on tanesi, yani bu personeller de Sayın Necip Çarıkçı ve Abdullah Abat dönemine ait. Eski çalışanlarımızla ilgili e, maalesef dosyaları kapatmaya kalkarsak da iki buçuk üç milyon T L yapıyor. Eski futbolcular işte on iki on beş milyon T L'ydi. Bunları da üzerine ek-, eklersek Boluspor Kulübü'ne on sekiz milyon T L bir yük geliyor. Arkadaşlar bu futbolcuları eklersek, çalışan personeli eklersek, davaları eklersek, akaryakıt istasyonunu eklersek toplamda Boluspor Kulübü boşu boşuna ödeyeceği fazladan yirmi milyon T L gibi para var. Bu fazladan ödenen paralar Bolu'nun paraları, iş adamlarının paraları, sizlerin paraları, bize destek veren herkesin paraları. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar biz yirmi sekiz Mayıs'ta göreve geldik. otuz Mayıs tarihinden otuz bir Ekim iki bin yirmi iki yani geçtiğimiz güne kadar eski yönetimlerle ilgili ödediğimiz para on beş milyon beş yüz bin T L. Bunlar nakit ödenenler. Kendi e, otuz Mayıs'tan otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihine kadar bizim yönetim kurulu tarafından yapılan ödemelerde yaklaşık yirmi üç milyon T L. Yani Boluspor Kulübü yaklaşık beş ay içerisinde kırk milyon T L gibi bir nakit para ödemiş. Boluspor Kulübü'nün iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda maksimum yirmi altı nokta beş milyon T L geliri var. Tekrar söylüyorum, naklen yayın gelirlerimiz ve spor toto gelirlerimiz yok. Yani buradan on bir milyonu bizim normalde düşmemiz lazım. İnşallah o reklamlarda yazdığım on iki milyon kısmını arttırırız, on beş on altı milyon yaparız. yirmi altı nokta beş milyon T L kulübün maksimum geliri var dedik. Kulübün seksen milyon T L gideri var dedik. Aradaki fark arkadaşlar elli dört milyon T L. Tabii Boluspor Kulübü'nün artısına işte deplasmanları yöneticiler getiriyor. Bazı masrafları yöneticiler getiriyor. Ama şunu söyleyeyim, Spor Toto birinci Lig kulüpleri ne yaparsa yapsın eksi otuz kırk milyon T L eksi yazmak zorunda. Bu federasyon gelirleriyle, bu Spor Toto gelirleriyle, bu, bu gelirlerle bu kulüplerin yaşama şansı ne yazık ki yok. Zaten biliyorsunuz bizim eski borcumuz da elli milyon T L'ydi. Ama o elli milyon içinde biz de mahkeme borçlarını biz üç, üç buçuk milyon T L'ye biliyorduk. E şimdi mahkemeleri koy, personeli koy, diğer arkadaşları koy. Borç aslında üç buçuk milyon değil, borç on sekiz yirmi milyonlara tekabül geliyor. E, realiteye bakarsak elli milyon aslında borcumuz değil, borcumuz altmış beş milyon T L oluyor. İşte on üç futbolcuyla da davalarımızı anlattım. dört nokta dört milyon T L yerine onlara on iki ile on beş milyon ödeyeceğiz. İşte e, personelle mahkememiz var. Personel aslında arkadaşlar personelle karşılıklı olarak mutabakat yapılsaydı yedi yüz bin T L'ye personelle halloluyormuştu. Ama şu anda iki buçuk üç milyon T L. E bildiğiniz gibi akaryakıt istasyonunda borcumuz var. Bunlara baktığımız zaman arkadaşlar Boluspor Kulübü sanki iki bin yirmi üç Mayıs ayında Boluspor Kulübü'nün borcu seksen beş doksan milyon olur. O da yönetimin yaptığı fedakarlıklardan sonra. elli milyon kongre borcu. üç buçuk milyon T L dendi. Doğ-, doğrudur. Onlar da mahkeme masraflarını görmemiştir. Ama şimdi futbolcular, personel baktığın zaman orada yirmi milyon bir para var. Hadi onu on beş hesaplayalım. O kastan bir sıkıntımız olmaz da oradan hem iki yüz elli bin euro ödemeyiz hem de elli bin frankımız geri gelir. Ama bu kulübün iki bin yirmi üç Mayıs sonunda yine bir mali toplantı yaparız. Bana sorarsanız minimum borcu doksan milyon T L olur. Böyle bir acı gerçek var.